Bundan yaklaşık altı yüz elli yıl önce Avrupa'nın karanlık sokaklarında bir kıvılcım çakıldı. İnsanlar ilk kez göğe bakıp acaba gerçekten dünya evrenin merkezinde mi diye sorguladılar veya ilk kez bir insan vücudunu inceleyip içimizde ne var diye sordular. Bu sorular sadece merak değildi, aynı zamanda cesaretti. Çünkü yüzyıllar boyunca kilise yalnızca kutsal metinlerin doğru olduğunu söylemişti. Bilim, felsefe ve sanat Tanrı'nın gölgesinde ezilmişti. Ama sonra Rönesans geldi. Peki ya hiç gelmeseydi neler olurdu? Hiç düşündünüz mü? Videoya geçmeden önce emeğe saygı ve içeriklerin devamlılığı için kanala abone olmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Rönesans, Orta Çağ ve Reform arasındaki tarihsel dönem olarak bilinir. on beşinci ve on altıncı yüzyıl İtalya'sında Batı ile klasik ilk çağ arasında güzel sanatlar, bilim, felsefe ve mimarlıkta bağın tekrar kurulmasını sağlayan antik Yunan filozoflarının ve bilim insanlarının çalışmalarının çeviri yoluyla alındığı, deneysel düşüncenin canlandığı, insan yaşamı üzerine yoğunlaşıldığı, matbaanın icat edilmesiyle bilginin geniş kitlelerle paylaşımının arttığı ve kökten değişimlerin yaşandığı bir dönemdi. Bu çağ, uzun süredir geriye düşmüş olan Avrupa'nın ticaret ve coğrafi keşiflerle yükselişinin öncüsü olmuştu. İtalyan Rönesansı bu dönemin başlangıcındaki sanatsal ve bilimsel gelişmeyi ifade eder. Türkçe'de Rönesans, yeniden doğuş anlamına gelir ve iki anlam içerir. Birincisi, ilk çağdaki klasik metinlerin yeniden keşfi, öğrenimi, sanat ve bilimdeki uygulamalarının belirlenmesidir. İkincisi ise bu entelektüel etkinliklerin sonuçlarının Avrupalılık kültürünü güçlendirmesidir. Rönesans üzerinde derin araştırmalar yapan tarihçi Jakob Burckhardt, Rönesans insanın keşfedilmesidir demiştir. Gerçekten de Orta Çağ Avrupa'sında insanın hiçbir değeri yoktu. Engizisyon mahkemelerinde yüz binlerce insan haksız yere ve çok kez yalnızca servetlerinin ele geçirilebilmesi için öldürüldü. Papazlar çeşitli çıkarlar karşılığında günahları bağışlıyordu. Hatta cennetten yerler satıyorlardı. Dünyanın döndüğü kanısına varan Galileo Galilei ve daha pek çok düşünür ya da bilim insanı çeşitli işkenceler görmüş ve pek çoğu öldürülmüştü. Rönesans hareketi bilim ve teknolojideki ilerlemenin yanı sıra insan ve doğa sevgisini de birlikte getirdi. Rönesans'ın öncüleri sanat eylemlerinin yanı sıra edebiyat, tarih ve arkeolojiye de önem vermeye başladılar. Resim ve betimleme anlayışı gelişti. Mimaride gotik tarz bırakılarak barok ve rokoko üslubu geliştirildi.
Rönesans daha çok Fransa'da sanat, Almanya'da dini tablo ve resimler, İngiltere'de edebiyat, İspanya'da resim ve edebiyat alanında gelişti. İtalya'daki Rönesans hareketinde eski Yunan ve Roma edebiyatçılarından Tacitus, Sophokles, Demosten, Platon, Cicero ve Virgil'in eserleri yeniden ortaya çıkarıldı. İtalyan düşünür ve yazarlarından Niccolò Machiavelli ve Tasso günümüze dahi ışık tutan eserler verdiler. Machiavelli'nin Prens adlı eseri Rönesans döneminin ünlü eserlerindendir. Ressamlardan Rafael aynı zamanda heykeltıraş, mimar ve edebiyatçıdır da. Leonardo da Vinci ve Michelangelo yine bu devirde İtalya'da yetişen bilim adamı ve sanatçılardır. Fransızlar edebiyat ve felsefe sahalarında İtalya'yı geçerek Ronsard, Montaigne, Rabelais, mimarlıkta ise Louvre Sarayı'nı yapan Pierre Lescot, Tuileries Sarayı'nı yapan Jean Boulan, resimde de François Coullet'i yetiştirdiler. Fransız krallarından birinci François zamanında Collège de France kuruldu. Almanya'da ise daha çok din alanında değişiklikler oldu. Hümanizm akımında Erasmus, Reuchlin, Martin Luther, resimde ise Albrecht Dürer yetişti. İngiltere'de tiyatro sahasında eserleriyle tanınan ve Hamlet'in yazarı Shakespeare, İspanya'da Don Quixote'un yazarı Cervantes, Hollanda'da ressam Rembrandt, Polonya'da ise ilk kez dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyleyen Kopernik yetişti. Rönesans sırasında para ve sanat el ele dolaştı. Sanatçılar tamamen patronlara bağlıyken patronların sanatsal yetenekleri geliştirmek için paraya ihtiyacı vardı. Ticaret Asya ve Avrupa'ya yayılarak üç yüz yıl boyunca zenginliği Avrupa'ya getirdi. Tarihçi ve siyaset filozofu olan Quentin Skinner, on ikinci yüzyılda Kuzey İtalya'yı ziyaret eden Alman piskopos Otto von Freising'in toplumun tüccarlara ve ticarete dayandığını gözlemleyerek İtalya'nın feodalizmden çıkmış gibi göründüğünü ve böylece çok yeni siyasi ve sosyal bir örgütlenme biçimini fark ettiğini belirtir. O zamanlar Floransa Cumhuriyeti ve Venedik Cumhuriyeti gibi Orta İtalya'nın ötesindeki şehirler ve eyaletler tüccar cumhuriyetler olarak tanınmıştı. Uygulamada bunlar oligarşik olmalarına ve modern demokrasi ile çok az benzerlik göstermelerine rağmen demokratik özelliklere sahiptiler. En azından özgürlüğe ve inanca duyarlı devletlerdi. Sağladıkları görece siyasi özgürlük, akademik ve sanatsal ilerlemeye yardımcı oldu. Venedik gibi İtalyan şehirlerinin büyük ticaret merkezleri olarak konumu onları entelektüel kavşak haline getirdi. Venedik, Avrupa'nın doğu ile ticarete açılan kapısı ve Venedik camı üreticisi iken Floransa bir tekstil başkentiydi. Bu tür işletmelerin İtalya'ya getirdiği zenginlik, büyük kamu ve özel sanat projelerinin devreye alınabileceği ve bireylerin eğitim için daha fazla boş zamanları olduğu anlamına geliyordu.
Medici ailesi gibi güçlü banker aileleri sanatçılara, filozoflara ve bilim insanlarına maddi destek veriyordu. Bu destek sayesinde insanlar artık sadece dini konularla değil, insanla, doğayla ve evrenle ilgilenmeye başladı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesiyle birçok Bizanslı bilgin ellerindeki antik Yunan ve Roma metinleriyle İtalya'ya kaçtı. Bu metinler Latince'ye çevrildi. İnsanlar uzun süredir unutulmuş olan düşünürleri Aristoteles, Platon gibi yeniden okumaya başladılar. Bu öğrenmeye büyük bir ivme kazandırdı. Alman mucit Johann Gutenberg matbaayı geliştirdi. O zamana kadar rahiplerin el yazısıyla çoğalttığı kitapların artık hızla basılmasını sağladı. Kitaplar ucuzladı ve daha çok insana ulaştı. Yeni fikirler artık sadece aristokratlara veya ruhban sınıfına değil, tüccarlara, zanaatkarlara, hatta genç öğrencilere bile ulaşabiliyordu. İşte bu Rönesans'ın Avrupa'ya yayılmasını başlatan büyük bir kırılma noktasıydı. İtalyan tüccarlar Avrupa'nın dört bir yanına mal satmak için seyahat ederken beraberlerinde yeni fikirleri de götürdüler. Aynı şekilde İngiltere, Fransa, Almanya ve Hollanda gibi ülkelerdeki üniversitelerde okuyan öğrenciler bu İtalyan tüccarlarla olan etkileşimlerinde sağladıkları Rönesans fikirlerini yanlarında kendi ülkelerine taşıdılar. Bu sayede Rönesans sadece sanatta değil, bilim, anatomi, astronomi ve edebiyat gibi alanlarda da hızla yayıldı. İtalya'daki Rönesans sanatçıları ve bilim insanları Avrupa'dan gelen gençleri atölyelerinde veya akademilerinde eğittiler. Örneğin Albrecht Dürer Almanya'ya döndüğünde İtalyan tekniklerini kendi ülkesinde tanıttı. Bu kültürel alışveriş Rönesans'ın çok farklı biçimlerde her ülkeye uyarlanmasını sağladı. İngiltere'de bu etki Shakespeare gibi yazarların eserlerinde, Almanya'da Kepler gibi bilim insanlarının çalışmalarında kendini gösterdi. Şu ana kadar izledikleriniz sizlerde de ilgi uyandırdıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Rönesans sadece sanatın, edebiyatın ya da mimarinin yeniden doğuşu değil, aynı zamanda bilimin de zincirlerini kırdığı, özgürleştiği bir dönemdi. Bu dönemin belki de en çarpıcı atılımlarından biri Kopernik'in güneş merkezli evren modelini ortaya koymasıydı. Kopernik, yüzyıllardır kabul gören Batlamyus'un dünya merkezli modeline karşı çıkarak güneşin evrenin merkezi olduğunu savundu. Bu teori kilise tarafından sapkınlıkla suçlansa da bilim tarihinde bir dönüm noktası oldu. Onun açtığı yol Galileo Galilei ile genişledi. Galileo teleskobu kullanarak Jüpiter'in uydularını ve Ay'ın yüzeyindeki kraterleri gözlemledi. Gördükleri evrenin kilisenin anlattığından çok daha karmaşık ve dinamik olduğunu ortaya koydu.
Matematikte de benzer bir aydınlanma yaşandı. İtalyan matematikçi Fibonacci, Hindistan ve Arap dünyasından öğrendiği ondalık sayı sistemini Avrupa'ya tanıttı. Bu sistem karmaşık hesaplamaların daha kolay yapılmasını sağladı ve ticaretin, mühendisliğin ve bilimin ilerlemesinin temelini oluşturdu. Onun geliştirdiği Fibonacci dizisi sadece teorik matematikte değil, doğadaki spiral desenlerin anlaşılmasında da önemli bir rol oynadı. Anatomi ve tıp alanında ise Andreas Vesalius ön plana çıktı. Daha önce diseksiyonlar dini gerekçelerle yasakken Vesalius cesurca insan vücudu üzerinde çalışmalar yaptı. bin beş yüz kırk üç yılında yayımladığı De Humani Corporis Fabrica adlı eseri insan anatomisi hakkında o zamana dek bilinen birçok bilgiyi çürüttü. Bu kitap sadece tıp öğrencileri için değil, sanatçılar için de büyük bir referans kaynağı oldu. Leonardo da Vinci'nin çalışmaları Rönesans'ın çok yönlü düşünce tarzını yansıtıyordu. O sadece Mona Lisa'nın ressamı değil, aynı zamanda doğanın işleyişine dair gözlemler yapan bir bilim insanıydı. Uçuş, suyun akışı, kasların hareketi gibi birçok konuda notlar almış, deneyler yapmıştı. Onun not defterleri yüzyıllar sonra dahi hayranlık uyandıracak düzeydeydi. Mikroskop ve teleskop gibi optik aletlerin geliştirilmesi de Rönesans biliminin meyvelerindendi. İnsan gözüyle görülemeyen küçük canlıları ya da uzak gök cisimlerini gözlemleme fikri artık mümkündü. Bu da hem biyolojide hem de astronomide devrim yarattı. Kimya ise henüz bugünkü anlamıyla tanımlanmamıştı ama simya bu dönemde dönüşüm geçirdi. Paracelsus, geleneksel simyanın mistik yönlerinden sıyrılarak tıbbi kimyayı ortaya koydu. Doz zehiri ilaçtan ayırır sözü onun tıp anlayışının temelini oluşturuyordu. Hastalıkların doğaüstü sebeplerle değil, fiziksel ve kimyasal etkenlerle açıklandığı bir döneme geçiliyordu. Francis Bacon ve Rene Descartes, gözlem, deney ve akıl yürütmenin bilimsel bilginin temelini oluşturması gerektiğini savundu. Bu düşünce, skolastik düşünceye büyük bir darbe indirdi ve modern bilimin doğuşunu müjdeledi. Peki Rönesans neden yaşanmıştı? Avrupa'nın bu durdurulamaz dönemi nasıl başlamıştı? Rönesans'ın doğuşunu anlamak için önce Orta Çağ Avrupa'sının nasıl bir zihinsel karanlık içinde olduğunu görmek gerekir. Bu dönemde Katolik Kilisesi sadece dini değil, düşünceyi de kontrol ediyordu. Bilimsel açıklamalar yerine kutsal metinlerin yorumu esas alınıyor, doğaya dair her soru Tanrı'nın iradesiyle açıklanıyordu. Bu skolastik düşünce bireyin sorgulamasını değil, ezberlemesini istiyordu. Ancak on dördüncü yüzyılda yaşanan kara veba salgını bu kör itaat düzenine büyük bir darbe vurdu. Avrupa nüfusunun neredeyse yarısı bu hastalıktan ölünce insanlar Tanrı neden izin verdi diye sormaya başladı. Bu acı deneyim insanların dini otoriteye olan sorgusuz bağlılığını sarstı. Öte yandan Haçlı seferleri sayesinde Avrupa halkı İslam dünyasıyla tanıştı. Bu karşılaşma yalnızca savaş değil, aynı zamanda bilgi alışverişi anlamına da geliyordu.
Arapçaya çevrilmiş antik Yunan eserleri, tıp, matematik ve astronomi gibi alanlarda yepyeni bilgileri Avrupa'ya ulaştırıyordu. Ancak en büyük kırılma noktalarından biri bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesiydi. Bu olayla birlikte birçok Bizanslı bilim insanı ve entelektüel ellerindeki antik metinlerle birlikte Batı'ya göç etti. Onların getirdiği bilgi hazinesi özellikle İtalya'da büyük bir aydınlatma başlattı. Kilisenin baskısını sarsan, eski bilgeliği yeniden gün yüzüne çıkaran ve yeni fikirlerin filizlenmesini sağlayan bu dört büyük gelişme Rönesans'ın zeminini hazırladı. Şimdi sizinle en başa dönelim ve hayal gücümüzü biraz zorlayalım. Eğer kilise bu kıvılcımı daha başından bastırsaydı, eğer matbaa hiç icat edilmeseydi, eğer Bizans'tan kaçan bilim insanları İtalya'ya sığınmamış olsaydı neler olurdu? Belki de Newton hiç yerçekimini keşfedemezdi. Çünkü başının üstünde elma değil, aforoz tehdidi olurdu. Kopernik, dünyanın güneş etrafında döndüğünü ispatlamaya cesaret edemezdi. Belki de Galileo'nun teleskobu bir manastırın bodrumunda çürürdü. Bedenimizi tanımamıza öncülük eden Vesalius, ilk kadavrayı incelemeye çalışırken engizisyon tarafından yargılanırdı. Bugün ellerimizde tuttuğumuz akıllı cihazlar aslında yüzlerce yıllık bilimsel birikimin meyvesi. Eğer Rönesans yaşanmasaydı belki de hala yıldızlara bakıp kaderi arardık. Göğe değil yere çakılmış olurduk. Elektrik yok, aşılar yok, demokrasi belki hiç doğmazdı bile. Çünkü Rönesans yalnızca sanatın ve bilimin değil, düşüncenin de yeniden doğuşuydu. İnsan aklının zincirlerini kırdığı, sorgula diyebildiği ilk dönemdi. Eğer o dönem bastırılmış olsaydı büyük ihtimalle bugün bilim sadece bir inanç meselesi olurdu ve bu videoyu izlemeni sağlayan teknoloji belki de hiç var olmazdı. O yüzden bir gün göğe bakıp bu yıldızlara nasıl ulaştık diye düşünürsen cevabı yüzyıllar öncesindeki bir başkaldırıda bulabilirsin. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kal.